TVNET'te Sağlıklı Yaşam devam ediyor. Sayın seyirciler, az önceki bölümde göz kuruluğu şikayeti olan bir izleyicimiz için karnabahar kürünü tekrar etmiştik. Biraz önce de tekrar kuşburnu kürü için hemen bir izleyicimiz kuşburnu kürünü kaç dakika ne kadar suda kaynatacağız onun bilgisini eksik aldığını söylemiş ve hocam tekrar rica etti bizden.
Buyurun efendim.
Kuşburnunu hemen ben defterimden açıp buluyorum hocam. Zaman kaybetmeyelim diye siz başlar mısınız isterseniz, ben uzun sürecek.
Evet. Yani 6-7 tane kuşburnunu hafif çatlatın havanda, çok ezmeyin.
Kuşburnu, evet. Hı hı.
Çatlaması yeterlidir. Bunu bir bardak suda 6, 7, 8 dakika kaynatacaksınız. O kırmızı bir renk alacaktır ve ılıdıktan sonra süzüp bunu içeceksiniz.
Evet.
Günde 2 defa.
Evet, 5-6 tane.
Her defasında taze hazırlayacaksınız ama.
Ha, mutlaka en önemli püf noktası da bu sevgili seyirciler. 5-6 tane yumru kuşburnu havanda çatlatılacak. Bir bardak suda 8-9 dakika kaynatılacak. Ilıtılıp günde 2 defa içilecek.
Evet.
En az bir ay kullanılacak. Yine buna takviye olarak tahin ve dut pekmezinin de iyi geldiğini sevgili hocam iletmişti. Hocam yine bununla bağlantılı bir şikayet daha var. İstanbul'dan Özge Bektaş isimli izleyicimiz iletmiş. Kemikte yumuşama ve buna bağlı olarak yumuşama ve erime, buna bağlı olarak da diz kıkırdaklarında erime başlangıcı ortaya çıkmış. Bunun için bir kür tavsiyesi rica etti sizden. Bunun için hangi kürü önerebiliriz? Yine dizdeki sıvı kaybıyla bağlantı kurabilir miyiz? Yoksa ayrıca bir...
Şimdi şöyle, yani bu nasıl bir örnek vereyim bakın. Kurşun ve demir diyelim.
Hı.
Hani halk arasında bak bu örneği nereden nereye vereceğim? Yani şimdi ben bazen örnekler veriyorum ya Ayşegül Hanım. Bunları veriş nedenimin arkasında yatan bir sebep var. Akıllarında kalsın, unutmasınlar diye.
Hı hı.
Yani bundan dolayı. Şimdi demirin yoğunluğuna baktığınız zaman demir veya çelik ne kadar sert olduğunu bilirsiniz bunun.
Evet.
Kolay kolay da bükemezsiniz. Mesela parmağınız kalınlığında, bak bu baş parmağınız kalınlığında bir demiri bükemezsiniz.
Hı hı.
Ha uzundur o zaman tabii ki Farklı ama böyle 20 santim 30 santim kalınlığında bir demiri parmağınız kalınlığı bükemezsiniz. Şimdi bunun demirin yoğunluğu, çeliğin yoğunluğu hemen hemen aynıdır. 7-7,5 filandır yani.
Hı hı.
Fakat şeye baktığınız zaman kurşun, ki onunki yaklaşık olarak 11,5-12'ye doğru yaklaşır yoğunluğu ki daha ağırdır.
Hı hı.
Yani siz şimdi 1 santimetre küp demiri getirin, ne kaç gram gelecektir? Yoğunluktan bahsediyoruz.
Hı hı.
Gram bölü santimetre küp. Baktığınız zaman 7-7,5 civarındadır. O aradadır. 1 santimetre küp çelik veya demirin yoğunluğu bu. Şimdi kurşunu mukayese ettiğiniz zaman 1 santimetre küp, kurşunun ağırlığı ise 11,5 gram gelir.
Hı.
Düşünün ne kadar yoğun, daha zor bükülmesi gerekiyor.
Evet.
Daha sert olması gerekiyor değil mi?
Evet.
Halbuki parmağınız kalınlığındaki 10 santimlik bir kurşunu kolayca bükersiniz.
Elbette.
Düşünün daha yoğun olmasına rağmen ama yumuşak özelliği var. Çekiçle hemen keserle veya çekiçle vurduğunuz zaman hemen ona istediğiniz şekli kurşuna verebilirsiniz. Ama çeliğe, demire onu çekiç vurmakla düzeltemezsiniz. Düşünün yoğunluğu daha az.
Evet.
Şimdi geliyoruz kemik erimesine. Yani kemik yoğunluğundan bahsederler.
Hı hı.
Efendim kemik yoğunluğu düşmüş. Düşünün şimdi yani burada kurşunla çeliği, demiri mukayese ettiğiniz zaman olay burada şey değildir. Yani kemik erimesinde kemiğin bütün şeyi nerede? Kalsiyumdur. Bir de fosfat. İşte burada esas fosfat oranına bakacaksınız.
Hı hı.
Kalsiyum fosfat oranı ne durumda? Yani vücuttan fosfatın da atılmaması lazım. Kemiklere o sertliği veren sadece kalsiyum değil, fosfattır.
Fosfattır da.
Bunu söylemeye çalışıyorum. İşte burada dikkat edilmesi gereken şey sadece kalsiyum değil, kalsiyum fosfat oranına bakmak osteoporozda daha esastır.
Hı hı.
En doğru olanı da budur. Şimdi burada benim önerim bir defa brokoli, yani kemik erimesine karşı.
Hı.
Eğer süt ve peynir tüketir ise vücudu daha fazla kalsiyum atar.
Hı hı.
Çünkü sütün içerisinde ne var? Kükürt içerikli proteinler var. Yani amino asitlerden. Proteinler amino asitlerden oluşur ve metionin grubu kükürtlü amino asitler sütte de var.
Hı hı. Kalsiyum atar derken vücut kemik erimesi için kalsiyuma ihtiyaç var.
Dolayısıyla siz şimdi tabii
Ama süt aldığı zaman onu atıyor.
evet veya peynir tükettiği zaman efendim neymiş, içinde kalsiyum varmış da süt içecekmiş.
Bu yanlış bilgilerden biri.
Evet, onu anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Şimdi bakın, burada sütün içerisinde kazein dediğimiz, onun adı kazeindir, proteinin adı, amino asitlerden oluşur.
Hı hı.
Siz sütü içtiğiniz zaman vücut ne oluyor? Proteinler kükürtlü bileşikleri daha zengin, amino asitleri daha zengin içerdiği için vücudunuzu asidik yapıyorsunuz.
Hı hı.
Vücut asidik olduğu zaman, bunu daha lisede öğretirler. Tek bir mineral var insan vücudunda, o asidik davranışa karşı bunu bazik yapacak. Kalsiyum bikarbonat. Kalsiyum. Kalsiyum mineral. Bu nerede var? Kemiklerde var. Şimdi ne oluyor? Siz zengin süt içtiğiniz zaman, yani süt içtiğiniz zaman peynir tüket, bakın yoğurt hariç yalnız, yoğurdu tüketebilirsiniz. Süt ve peyniri tükettiğiniz zaman osteoklastlar, yani kemik, şunu kemik düşünün.
Hı hı.
Şu kalemimi kemik olarak düşünün. Osteoklastlar kemikten kalsiyumu dışarı taşır.
Allah Allah.
Osteoblastlar ise sürekli kalsiyumu kemiğe taşırlar. Yani biri kalsiyumu kemiğe götürür, öbürü de kemikten uzaklaştırır.
Uzaklaştırıyor.
Kemik aktiftir. Yani sürekli bir taraftan kalsiyum depolanır, bir taraftan da kalsiyum tekrar kana taşınır. Bu bir denge halinde yürür. Ama ne zaman ki osteoklastlar, taşıyıcılar, kemikten kalsiyumu taşıyanların sayısı arttığı zaman ki süt içerek ve peynir tükerek bunların sayısını artırıyorsunuz. Ne oluyor? Daha fazla kalsiyumu taşımaya başlıyorsunuz ve kemik erimesi başlıyor. Bu. Bakın dikkat etsinler. Menopoza girmiş olan bayanlar, ileri yaşta olan kadınlarda östrojen hormonu seviyesi menopozdan sonra düştüğü için ne oluyor? Östrojenle kalsiyum ikiz kardeş gibidirler. Metabolik pathway'lerine baktığınız zaman östrojen düşerse kalsiyum da vücuttan fazla atılır. Hatta menopoza girmiş olan bayanlara östrojen hormon replacement, östrojen takviyesi yapılır ki Hem menopoz şikayetleri azalsın, ateş basmaları ki bazı bayanlar hakikaten dayanılmaz bu konuda şikayetleri var.
Hormonu takviyesi yapılır.
Terlemeler, ani sıcak basmaları, uykusuzluk, sinirlilik halleri ne yapıyorlar?
Evet, evet.
Östrojen takviyesi alıyorlar. Neticede kalsiyum dengesi kurulmuş oluyor aynı zamanda.
Kurumuş oluyor.
Aynı zamanda. İşte erkeklere baktığınız zaman, şimdi kadınla erkeği mukayese ettiğiniz zaman erkeklerde kemik erimesi hemen hemen hiç görülmüyor. Neden? Çünkü dünyaya gelen erkek tek östrojen seviyesi ömrünün sonuna kadar sabittir. Çok az ileri yaşlarda böyle 80, 85'te, 90'larda filan hafif düşer. İşte östrojen seviyesi düşmeye başladığı zaman kalsiyum da vücuttan atılmaya başlıyor. Onun için kadınlarda neden çok osteoporoz, kemik erimesi görülüyor?
Menopoz döneminde denk düşüyor.
Sebep, en önemli sebeplerinden bir tanesi budur. Östrojen seviyesi düşüyor.
Evet.
Menopoza bağlı olarak, ha öyle bayanlar var ki menopoza girmiş, estradiol hormonu 60-70 civarında seyrediyor. Allah Allah diyorsunuz. Allah, bakın Allah'ın şanı tektir. O tektir. Yarattığı her kulu da bir defalıktır. Onun için sizin metabolizmanız farklı, ötekinin metabolizması farklı. Onun için şu vardır, bakın hastalık yoktur, hasta vardır. Onun için her hasta doktora gidecek. Çünkü insandaki seyirleri farklıdır hastalıkların.
Öncelikle.
Birisi gribe yakalanıyor, yorgan döşek yatıyor, öbürü ayakta geçiriyor. Ha diyeceksiniz ki neden? Efendim metabolizma farklı, genetik yapı farklı, bağışıklık sistemi farklı çalışıyor.
Evet, kesinlikle.
Bütün olay bu. Ha, dolayısıyla bu anlaşıldı mı efendim?
Yani benim
Yani işte menopozdaki bayanlara süt için, süt için, peynir tüketin, işte kalsiyum bombasıdır.
kalsiyum fosfat oranına bakılması birinci.
Lütfen bunu yaptıkları halde, evet, bunu yaptıkları halde bir türlü rahatlayamıyor kadınlar.
Aldıkları oranda atıyorlar aslında.
Süt içiyor veya peynir tüketiyor bol. Hala kemik erimesi de. Lütfen sütü ve peyniri kesin, yerine brokoliyi uygulayın.
Nasıl uygulasınlar hocam?
Tamam, 150-200 gram brokoliyi 1,5 bardak suda kaynatacaklar. 5 dakika, 5 dakika fazla değil. Ağzı kapalı olarak kaynatmalarında çok büyük fayda var. Ve bunun hem suyunu içecekler hem de haşlanmış brokolileri tüketecekler. Bunu yapsınlar her gün.
Ne kadar süreyle?
Bak nasıl kemik erimesinin nasıl daha rahatladıklarını, osteoporoza bağlı. Bakın osteoporoz öyle illet bir hastalıktır ki Noktasal ağrılar hisseder. Bir bakarsınız omzundadır. Bir bakarsınız baldırındaki kemikte hisseder.
Hı hı.
Bir bakarsınız sırtına geçer.
Hı hı.
Böyle bir şeydir bu. Ama herkes de böyle mi?
Evet.
Değil. Ama osteoporozda bir de kemik erimesine bağlı ağrılar gelişiyor ve geziniyor vücutta.
Hı hı. Evet.
Evelallah brokoliyi uyguladığında görecek, o gezinen ağrılar da kalkacak ve kemik erimesine büyük oranda frene basacak. Osteoblastlar hızlanacak, kemiğe kalsiyumu taşıyanlar, osteoklastların da hızı kesilecek, osteoblastlar da hızlanacak.
Brokoli sayesinde.
Evet.
O zaman Özge Hanım, Allah şifa versin şimdiden diyelim. Süt ve peynirden öncelikle mutlaka doktor kontrolü yapılacak.
Tabii ki doktor kontrolü, ya hoca brokoliyi önerdi. Artık doktora
Kalsiyum fosfat dengesine oranına bakılmak üzere, kalsiyum fosfat oranına bakılmak üzere öncelikle sizi doktora gitmek konusunda tekrar bir uyaralım.
kalsiyum fosfat tabii orada kontrolleri ihmal etmeyecek.
Kontrolleri ihmal etmeyeceksiniz.
Çünkü fosfat PO4 olduğu için kemik yapısının içerisinde daha hacimsel yer kaplıyor.
Hı hı. Hı hı.
Mühim olan fosfatın da içeride kalması. Fosfat da ayrılınca tabii kompleks bir yapı, poröz yani delikli sünger gibi delik delik oluyor.
Hı hı.
Kemik yapısını öyle tahayyül etsinler.
Hı.
Ve onun için kolay kırılıveriyor ve kaynaması da zor oluyor tabii.
Evet, evet. Brokoli aslında onu tamir eden bir özellik, zırhlayan bir özellik taşıyor.
Evet, evet.
Özge Hanım, sizin için tekrar edelim ve aynı dertten muzdarip olan diğer izleyicilerimiz için 150 gram brokoliyi 1,5 bardak suda ağzı kapalı olarak kaynatıp suyunu içiyorsunuz. Ne kadar süreyle içilsin hocam bunun suyu?
Bir ay uygulasınlar bunu düzenli.
Bir ay uygulasınlar.
O kadar sağlıklı ki hem meme kanserine,
Yine aynı fibrokist için Helicobacter pylori için vermiştik.
Helikobakter, bravo, bakın iyi çalışıyorsunuz dersinize.
<laughs> İyi çalışıyorum değil mi? Bunun için vermiştik. Hatta ünü sınırlarımızı aşan bir formül diye not düşmüşüm bununla ilgili. Fibrokist için de vermiştik. Aynı zamanda ülserden ve helikobakterden korunmak için de bir kürdür bu. İçeceksiniz bir ay boyunca azalan kürler halinde uygulayabilirsiniz. Ve brokoliler de tabii ki ziyan edilmeyecek, onlar da yenilecek.
Yenecek mutlaka.
Ve özellikle süt ve peyniri kalsiyum kemiklerinizi güçlendirdiğini düşünmeyin.
Bakın.
Yoğurt hariç süt ve peynirden mümkün olduğunca abartmadan onu günlük yaşamda kullandığınız kadar kullanacaksınız. Ama bunu kemik erimesi için bir önlem olarak değil, bir besin olarak alacaksınız. Yoğurdu tüketebilirsiniz diyelim.
Tabii yoğurtta beis yok.
Evet, ama mutlaka mutlaka diyoruz, kalsiyum fosfat oranına bakılması üzere mutlaka bir doktora yönlendireceklerdir.
Onu doktorları zaten şey yapıyor. Sadece kalsiyuma bakılmamasını.
Bunu bir takviye olarak brokoli kürünü de size iletmiş olalım.
Evet.
Hocam çok az vaktimiz kaldı. Hemen arkadaşlarıma soruyorum, ne kadar vaktimiz var?
Bakın şimdi bir şey. Peki siz sorun da.
Hocam bir 30 saniyemiz var ama.
Bakın şimdi.
Hı hı.
Bu şey var. Maide suresi 5. surenin 3. ayetini değerli izleyicilerimiz iyi anlasınlar.
Hı hı.
Orada o kadar, yani o kadar enteresan bir noktadır ki o. Yani Allah'ın yarattığını değiştirmeyeceksiniz. Yani bu nimeti illet haline getirirsiniz bu brokoliyi eğer bunun tohumuyla oynarsanız.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Yani şimdi orada yani iş hep doğallıktan bahsediyor. Ha, değiştirilecek şeyler var. Onları biliyoruz biz neler olduğu filan da, ama burada Maide 3'ü, Maide suresinin 3.
Hı hı. Hı hı.
ayetini çok doğru tefsir edilmesi lazım. Onu inşallah ben başka, yani bu 30'sa bir dakikada 2 dakikada anlatılacak bir şey değil.
Evet, evet. İzleyicilerimize. Yine hocam rüzgar gibi geçti bu bugünkü program.
Evet. Yani
Çok fazla bilgi verdik esasında.
orada görüyorsunuz. Var mı 5-10 saniye daha konuşayım. Yani oradaki Allah'ın gücünü görüyorsunuz.
Hocam hiç vaktimiz kalmadı ama buyurun.
Yani çünkü moleküler yapıya baktığınız zaman insan korkuyor ya.
Hı hı.
İnanın bana, nasıl bir düzen, nasıl bir sistematik, nasıl bir denge kurulmuş burada. Siz çekiyorsunuz, onun sentetiğini yapıyorsunuz. Olmaz.
Başladığımız gibi bitirelim mi hocam?
Evet.
Kesinlikle doğaldan uzaklaşmamamız gerekiyor.
Evet.
Amerika'da yeni, aslında çok da bilinen ve yeni ortaya çıkan bir bilgiyle açmıştık programımızı. Hemen ben izleyicilerimize veda etmeden önce size teşekkür etmek istiyorum.
O parvovirüsünü anlatacaktım ben.
Ağzınıza, yüreğinize sağlık.
Unuttuk o eritmayla ilgili o viritik bir rahatsızlık.
Evet, evet, evet. Hemen izleyicimize de onun bilgisini verelim. Çok açtık süremizi hocam. Eritma noduzu rahatsızlığından muzdarip olan sevgili izleyicimiz önümüzdeki hafta güzel bir kürümüz var hocam.
Güzel bir çözüm var orada.
Onun için çok araştırdı ve size uygun olan en uygun kürü bulmak için önümüzdeki haftaya randevu verelim size eritma noduzu rahatsızlığı için. Önümüzdeki hafta İnşallah tekrar yeni sorularla buluşmak üzere diyelim.
İnşallah. Allah ömür verdiyse.
Bugün rüzgar gibi geçti, nasıl geçtiğini ben de anlamadım hocam. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sayın seyirciler, süremizin tekrar sonuna geldik. Önümüzdeki hafta çarşamba günü saatler 20'yi gösterdiğinde tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.